Merhabalar, ben Hamiye Sydney'den. Anneler Günü çok yakın ve Anneler Günü'nü kutlamak anlamında bir video paylaşmak istedim. Tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sevgi, saygı, hürmetle tüm nice yıllar inşallah hayır ve huzur içerisinde, evlatlarıyla mutluluk içerisinde güzel bir seneler geçirmesini diliyorum, temenni ediyorum. Annelik çok kutsal bir görevdir ve hiç de kolay bir görev değildir. Çünkü çok fedakarlık isteyen bir vazifedir ve genelde anneler bunu hiç erinmeden kendilerini feda edebilirler çocuklarının güvenlikleri için, mutlulukları için, gelecekleri için. Anneler her türlü anlamda fedakarlık yaparlar ve bütün saygıyı hak ederler. Hangi dinden, hangi ırktan olursa olsun, hangi durumdan dolayı anne olursa olsun evlatlık edinebilir. Bir anne her zaman için çok önemlidir ve evladı için anne her zaman melektir. Ve anneler de her zaman çocukları uyumazsa, onlardan haber alamazsa, onların sağlığını, mutluluğunu bilemezse uykuları kaçar, huzursuz olur, mutsuz olur. Annelik bambaşka bir duygudur ve bambaşka bir özelliktir. O yüzden annelik önemli ve kutsal bir vazife olduğu için tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum ve sevgiyle, saygıyla herkesi selamlıyorum. Hoşça kalın.